Kaldırımlar tek tek yıkanıyor. Otlar da kesilerek kaldırımlar baştan aşağı temiz bir hale getiriliyor. Isparta Belediyesi kentte temizlik çalışmalarına büyük önem veriyor. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in göreve gelmesinin ardından kentteki temizlik seferberliği devam ediyor. Bu doğrultuda belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kent genelinde önemli bir temizlik çalışmasına imza attı. Ekipler ilk olarak Yedi Şehitler Mahallesi'nin bütün sokaklarını temizledi. Kaldırımdaki otlar tek tek biçilerek kaldırımlar baştan aşağı yıkandı. Ardından Fatih Mahallesi'ndeki sokak ve caddeler de temizlendi. Kaldırımlar kullanılabilir hale getirildi. Ekipler daha sonra Hızırbey Mahallesi'nde kaldırımlarda bulunan otları biçti. Mahallenin sokak ve caddeleri baştan aşağı yıkanarak temiz bir hale getirildi. Öte yandan Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin Başkan Başdeğirmen'in talimatları doğrultusunda tüm mahalle ve caddelerde temizlik çalışmalarını sürdüreceği öğrenildi.